Evet arkadaşlar, bugün abimle beraber ne oynuyoruz abi?
Bakayım. Ya da bakmayayım, bana ne.
İki kişi Super Hero Tycoon. Evet abi, senin kaç paran var? Benim param burada şu an gözükmüyor. Çünkü para kendi kendine geliyormuş. Taklalar atabiliyor musun? Evet, Hulk'ız şu an. Hulk benim en sevdiğim karakterdir. Evet, bekliyoruz. Evet, ikinci dropper'ımızı koyduk. Evet, üçüncü dropper'ımızı koyduk. Dördüncü dropper'ı koyduk. Abim şu an kodlara bakıyor. Çatır çatır yazıyorsun abi. <laughs> Kod ne abi?
Yokmuş kod.
Of. Aha, benim dropper'larım bitmiş.
Benim de.
Duvarları ör. Duvar.
Duvar yok.
Aha bak, burada var.
Yok, tamam.
Buradan bir adam atlayabilir mi? Seninkinden, yani benimkinden birazcık zorlanıyor.
Atlıyor. Benimkinden atlıyorlar.
Bir katman, bir kat daha atmamız lazım.
Bir duvar daha atacağım o yüzden.
Üçüncü duvarı yükselt. Tamamdır. Benim buradan atlayabilirler mi? Yani şöyle yaparsam, bir dakika. Abi senin şuradan.
Bir duvar daha attım ben.
Hayır. Tamam, ben de buradan çıkarım.
Lazer kapat.
Lazer kapı. Ne kadar lazerler? Bariyer, silah odası. Sahip sadece kapı. Teker teker geliyor ya. Abi adam geliyor.
Ha.
Adam yerle. Kapıyı kapat.
Dur.
Kapıyı kapat, adam burada sıkışsın. Hayır. Adamı öldürmemiz lazım. Abi bazıları giriyor. Ama neyse. Evet, adamı korkuttuk. Ve şöyle bir silah aldık. Yani pek silah denilmez. Ama denir de.
Sen gel hele, gel gel.
Bakın şimdi Hulk'ın kafasına çıkacağım. Yeah, nereye tıklarsam oraya gidiyor. Hayır, pasif moda.
Lan kız girdi. Ha, tamam kız öldü.
Abi senin de silahını alsana.
Öldüm.
Sen de silahını alsana. Ya oha.
<laughs>
<laughs> Abi ikinci katı çeksene.
Bizim hemen üst kat atalım. Şu adamın özelliği çok işliyor bize ha.
Evet ya ama abi gelip silahını alsana ya.
Bize o saldıran adamın mekanına girdim ben.
Nerede?
Öldüm. Arada bariyer var, zıplamam lazımdı.
Evet. Abi seninki alınmıyor.
Bug'lı.
Benimki kolayca alınıyor. Benimki de alınmıyor. Ne yapmamız lazım? Reset çekmemiz lazım. Reset çektim.
İbo şu anda olmayan bir kızın eşyasını aldım.
Merhaba. Olmayan bir kız. Onu nasıl başardın ya?
Orada bir tane flash jet hızıyla uçuyor.
Abi sen yokken ben üst kata geçtim ha. Üst katın raporlarını atacağım. Arkadaşlar şimdi burada adamantium bırakıcı diye bir şey var 10.000'e. Evet, adamantium bırakıcıyı alıyorum şimdi. Geliyor. Son 100 TL ama işte dolar. Bu ne zaman yüklenir acaba?
Sana vuruyorum, hasar gidiyor mu?
Evet, hayır da üstümde bir şeyler çıkıyor.
Ha, gördüm onu.
Ya adamantium bırakıcı dedikleri abi dropper'mış ya.
Sen ne sanmıştın?
Adam bırakıyor sanmıştım.
Adam intum.
Ya bir de 3 saatte oluyor. Çok gıcık oldum. Olsana hadi.
Adamlarla çatışıyor.
Bu ne ya? Arkadaşlar bakın halka ne yaptım. Abi sen de bak. Abi. Bir baksana.
Ne?
Bir bak. Halkın üstüne çıktım, bu oldu. <laughs> Abi sende böyle gözüküyor mu? Bir baksana.
Gel lan. Bu adamı geberteyim.
Abi bir adam burada beni dövmeye çalışıyor. Yardım. Ana yerden bedavaya bir şey buldum.
Nerede lan o?
Gel lan Ercan Beyar Via.
Gel lan. Adam uçtu.
Abi sende de halk öyle gözüküyor mu? Bir baksana. Abi.
Evet, Hulk'ın üstüne bir kere daha çıkalım.
Telefonum burada mı? Buradayım.
Ne telefonum burada mı ya? Abi ne diyorsun be? Senin telefonun bende. Aman işte benim telefonum lan bu.
Aa, kız bana bir şey attı.
Senin telefonun sende.
Kız bana can verici attı.
Vallahi de.
Vallahi.
Tamam. Ya birinci silah aldım.
Yargen git.
Evet, çift balta diye bir şey var. Oy! Abi yeni silahıma baksana.
Dur bir geliyorum.
Bak.
Hani?
Fış. Fış. Fış.
Lan bana vurdun.
Fış. Adam olacak mısın lan? Ölüne bile vururum lan senin.
Ebo niye vurdun?
Fış.
Şimdi silahsız kaldım ya.
Yemin et.
Vallahi.
E abi şeyle gidip gider alırsın şimdi. Hem bak daha iyisini buldum. Bu tek atıyor. Abi sen ayakkabılarını tersine mi giyiyorsun be?
Sen de öyle gözüküyor. Adamın mekanına sızdım, gel. Bana bulaşıyordu hep.
Gelmeyeceğim. Geri kaçıyorum. Arkadaşlar Thanos mekanımıza girdi.
Hani? Hani?
Sus videodayım ya. Sus sus sus. Sus Thanos.
Thanos bana sıkıyor.
<laughs> Kaç o yüzden oradan.
Kaçmayacağım bilerek.
Bana ne? Bana ne be Thanos'un?
Thanos beni öldür. Thanos öldü herhalde. Evet, birisi dalmaya başladı Thanos'a.
Ben dalıyorum.
Aferin.
<laughs> Kaç. Kaç fark etmedi kaç. Kaç fark etmedi. Anne.
Thanos beni öldürdü. Mü? Dü. Öldürdü. Yeter, öleyim be artık, ha, ölmeyeyim.
Hayır Thanos öldürme beni. Herhalde öldüm aynen. Şimdi kaçma vakti. Hayır Thanos yapma bunu bana. Yeter be Thanos Manos dinlemem be artık ben. Tamam Thanos abi ben sana ne yaptım ya? Thanos abi yapma Thanos abi. Kaç Thanos abiden kaç. Evet şimdi ikili dalacağız arkadaşlar abimle Thanos'a. Abi 2 dakika bir kaçışa izin verdim.
Tek atan silahı aldım. 3, 2, 1 başla.
Sen yap ben de geleyim.
Kahrol.
Kahrol seni pislik.
Yanlışlıkla sana vurmuş olabilirim. <laughs> Kahroldum seni pislik. Aa.
Gebertiyor beni.
Son 4000 canı var. Bir tane adam da bizden yardım istiyor orada. Omega bırakıcıyı alayım da. Param daha fazla olsun. Abi ben burada onu oyalıyorum ışınlarınla. Oha. Yuh.
Kahrol seni pislik. Çık çık.
Ben burada ölmüş durumdayım. Abi onu orada oyalamamız lazım.
Saniyesinde öldüm.
<laughs> Çünkü ben seni öldürüyorum. <laughs> Yanlışlıkla.
Dur dur dur, öldürme. Yeah, öldün.
Hayır, son vuruşu benim yapmam lazımdı.
Son vuruşu ben yapacağım.
Çok emin olma.
Yeah! Ben yaptım.
Aa!
Oha!
Oha.
Video çıkma.
Açık açık. Yuh. Abi gel sana ödül vereceğim. Bütün mücevherlerimi.
Nasıl vereceksin ya?
Ya ne oldu? Pasif mod. Pasif modu aç. Değil mi? Şöyle vereceğim. <laughs> Hulk smash. Abi sen ikinci silahını alsana. Benim üçüncü silahım çok kötü bir şey çıktı.
Omega Dropper atacağım.
İsmi süper zıplama. Hulk smash yapıyorum. Hulk smash. Sen Omega'yı yeni mi ağırlıyorsun be?
Almadım.
Kahrol seni pislik yaratık diyeceğim artık abime arkadaşlar.
Yeah.
Vallahi geldi, vallahi geldi. Nasıl öldüm ya?
Atıyor muyuz bunu?
<laughs> Atlıyor.
<laughs> Dağlara taşlara. Dumble'ın adı demirin tadına bakmış.
Ateş kes, ateş kes. Ya şu pasif modu kapat be oyun.
Abi sana görüşürüz diyorum.
Aa, diğer karakterlerde de oluyor kafasına atlama.
Evet.
Hulk'ta olmuyor sadece. Demirin tadına bak.
Asıl sen benim şu şeyimin tadına bak. <laughs>
Vurmuyor ki o. <laughs> Ya. Demirin tadına bak. E bende yok mu sanki? Nereden aldın lan onu? Demirin tadına bak. Ama onu değil bunu. Para.
Kadir abi sen yokken.
Şöhret.
Bana sizde şöhret sizde bizde ne var haydi söyle. Çift balta, dumbbell, bir de şu ayakkabı. Hayır gidemiyorum.
Bana balon nereden geldi lan? Balonla eldiven geldi bana. Ha şu yeşiller silah veriyormuş. Para değil ki. Ben de para sanıyorum. Ben de para sanıyorum.
Benim aldıklarım hep bana para veriyor. Yeah. İnşallah. Evet hep para veriyor.
Aa ye, can verir.
Hayır baltamın tadına bak diyorum lan sana. <laughs>
Demirin tadına bak. Lan.
Baltamın. Merhaba.
Aa! Baba ya. Ya bütün silahlarım gitti.
<laughs>
Balon gitmesin. Yeah, sınırsız can.
Hayır. Ne? Kaç fark etmedi? Kaç fark etmedi?
Şimdi seni öldürdüm.
Oo abi Doktor Strange'in kafasını ezdim. Şimdi de Deadpool'un kafasını ezeceğim. Aman işte Harley Quinn'in.
Harley.
Aynen Harley. Harley Quinn.
Bakalım ne çıktı. Yeah, gel lan buraya. Sınırsız canla öldüreceğim seni. Gel lan, sınırsız canlı adama hiçbir şey yapamazsın.
Kaç. Anan kardeşim aras karım.
Ana Deadpool'u. Abi Deadpool çok fena oluyor. Abi bir Deadpool'un kafasını ezmeye çalışsana. Bir bak bana. Bir bak. Abi. Abi.
Lan.
Ezmeye çalış.
Lan.
Sende de öyle mi? Harley Quinn'inki ezilmiyor herhalde. Kaç fark etmedi kaç. Kaç fark etmedi. Hayır.
Öldüm ben sana. Ben uçabiliyorum. İstediğim yüksekliğe.
Nasıl? Kesin abim oyunun admini de.
Sır.
Ne sallıyorsun abi ya?
İstediğim kişilerin mekanına girebiliyorum.
Hani nasıl? Nasıl giriyor? <laughs> He, balon. <laughs>
Balon değil.
Kesinlikle balon.
Balon kullanan bottur.
Sensin o zaman. Oy. Bu sefer birazcık fazla. Fış, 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 fış.
Super Idol. Bakalım kimin kafasını ezeyim. Flash. Flash'ınki ezilmiyor. Önden ezmem lazım.
Hayır, eziliyor herkesinki. Bak. Hello King. Görüşürüz lan sana. Gel Hello King.
Flash'ın kafası yukarıda kaldı.
Merak etmiştim.
Demek öyle ha. Demek öyle.
Flash'ınkini de ezdim. Ezmediğim bir karakter var mı? Yok. Flash'ın kafasında duruyorum. Hulk nerede? Hulk? <laughs> Abimi görebiliyorum. Aa, abi geliyorsun maşallah. Benim baltalarım hazır.
Şimdi seni öldüreceğim.
Hayır hayır.
Koş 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 koş. İlk ben alacağım bunu.
Aa, aa, dur ama ya.
Aa.
<laughs>
Hak ettin. Gel gel gel.
Duracak mısın? <laughs> Ya! Yeter ama.
<laughs> Tamam.
Evet, videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.